Selamünaleyküm Tuğrul Baba.
Aleykümselam. Ne iyi ettin de geldin. Ben de sana bir şey gösterecektim. Keşke gelse dedim.
Hayır olsun.
Hele bir otur. Eski eşyaların arasında buldum. Yetimhane zamanlarından. Bak bakalım içinde sizden bir şey var mı? Var mı oğlum bir şey? Oğlum bu kutu girdi araya, soramadım. Seni sabah sabah buralara düşüren nedir?
Garip bir şey oldu Tuğrul Baba.
Hayır olsun.
Sevda Hanım'ı evine bıraktığımda babasıyla tanıştım.
Ne var bunda? Biraz acele etmişsin ama olsun.
Öyle değil Tuğrul Baba. Yani o adamı daha önce görmüştüm.
Nasıl? Sevda kızımızın babasıyla tanış mı çıktın?
Ya tam tanış çıktık diyemeyiz ama daha önce bir yerde karşılaşmıştık.
Nerede?
Yanlış yerde ve yanlış zamandaydı.
Nerede karşılaştınız oğlum?
Erniko'nun mekanında.
Ne işi vardı orada?
Yemin ederim benim bunlarla bir ilgim yok. Borç para almıştım ben. Ödeyemedim. Ödeyemeyince faize düştüm. Beni buraya çektiler. Çok dövdüler beni. Beni bu hale getirdiler. Öldüreceklerdi beni. Ama sen gelince kurtuldum. Yemin ederim bir ilgim yok onlarla.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bir borcu yüzünden oraya çekmişler adamı. Ben baskın verince o da kurtulmuş oldu.
Allah Allah. İşe bak. Konuştun mu onunla?
Yok baba, ne diyeceğimi bilemedim. O da beni görünce bir garip davrandı. Korktu galiba.
Sen neden korktun?
Anlamadım.
Senin gibi birine kızını vermez diye mi korktun?
Baba, bak bunu söyleyip duruyorsun ama böyle bir şey yok. Ya zaten Sevda çok farklı biri. Yani onun hayata bakışı. E'si böyle bir şey aklımın ucundan bile geçmedi.
Aklından değil, kalbinden geçer zaten oğlum. Kalp de gözün gördüğünü yalanlamaz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.